Doğa, kırsal. Ya birazdan başlar insanlar gelmeye. Sorun yok. Ben alkol de serbest benim yayınlarım. Yayında alkol, sigara serbest.
Allah Allah.
TikTok'a benzemez burası. Tabii tabii ben içeyim. Çıplak da sorun değil. Abi biraz çıplak göstereyim ben adamı. Hiç üstün başın açık sorun değil. Selam söyle baba.
Selam arkadaşlar.
Evlenmek mi istiyorsun baba sen?
Eğlenmek isteyen.
Evlenecek mi?
Dulum.
Dul musun?
Dulum oğlum. Bomboşum da.
Paran var mı? Ev var.
Para benden.
Ev var, para
Ev var, para
Evim var.
var, her şey var, araba var.
var öyle mi? Her şey var mı?
Var.
Arabam var. Evim var.
Oo baba.
Mesleğim var. Eğlenmek isteyen arkadaşlar.
Dişlerini de göster. Belki yaşını öğrenmek
Tamam, tamam.
Belki
Olsun.
isterler.
yaşımı öğrenmek istersiniz.
<laughs>
Kapak söktün mü baba?
Kapak attım mı baba?
Kapak attıysan sıkıntı yok baba. Sağ yenge. Oho bu kanalda. Oo, evlen. Sen yeter ki samimi evlenmeyi iste.
Manzaram burası.
Aha manzara burası bak baba.
Bir kişi izliyor ama kim o?
Ulan gelir şimdi yayına insanlar ya. Ben genel yayın yapıyorum. Amerika'sı da bizi görüyor. İrlanda'sı, Fransa'sı.
Yok ya. Bütün dünya bizi izliyor.
Oğlum sen beni cıvır mı zannediyorsun? Sen hala kime tak?
Oğlum bütün dünya bizi mi izliyor?
Oğlum az bak az, azdır ya.
Tayyip Erdoğan gibi adam var be.
Ya şimdi olacak.
Kim ne ya hanım? Bütün dünya bizim istiyor.
Bütün dünya senin olsun. Bir dost bir post yeter bana.
Ha. Bizi dünya sevmiş. Sen diyor ki bütün dünya.
Bunlar diye kafayı yapmış ki.
<laughs>
Ya arkadaşlar içmek serbest. Biz her zaman iç, içen yayın yapmıyoruz.
İçmek serbest. YouTube'da serbest içmek. TikTok'ta değil de YouTube'da serbest.
<coughs> Aynen. Kardeşim sen de evlendireceğiz inşallah ya. Önemli olan samimiyet, doğru mu?
Kanki çok iyi bir niyetliyim de.
Olur la baba ya.
E, evlenmek isteyen.
Evlenirsin la baba ya.
Bulamıyorum ama.
Aa buluruz buluruz.
Evim var, manzaram var.
Bak manzarası var adamın, evi var ne güzel.
Nerede manzarayı göremiyorum ki oğlum.
Misafirperver. Aynen manzarayı gösteriyoruz bak şimdi.
<coughs>
Bak baba. Allah. Bak bulut da var senin burada.
Oo.
Ha. Bulutun da var. Oo.
Oo, bulutlar bulutlar eksik olmaz bize.
Yarın da şelaleden.
Ha.
Yukarıda aslında bir ayak adam olsa da çıksak şimdi oraya.
Arkadaşlar yayını bir beğenelim ya. Hoş geldiniz.
On numara bir yer.
Niye jandarma mı kesiyor?
Jandarmaya geçiyoruz. Yukarıda jandarmayı biliyorsun lan.
Jandarma geçiyor. Yok bilmiyorum.
Abi yukarıda jandarma mevkisini bilmiyor musun?
Yok bilmiyorum.
Karakolu biliyor musun? Yukarıda.
Hı hı.
Karakolu geçiyoruz.
Dur dur İsmail kardeşim benim evlenecek benim.
Çok güzel bir dere var aslında. Emin abi tabancayla balık vurdu amına.
Yok ya.
Vallahi billahi.
Amına koyayım öyle deliler var da beni niye götürmüyorsun?
Ya dere dediğim abi şey bir yer ama balık iyi yani. Anladın mı? İyi balık var.
Niye gitmiyoruz bir gün?
Gidelim de ayık gidemeyiz ki. Jandarmaya geçmemiz lazım.
Bayağı uzakta o zaman.
Hadi geçtik.
Elimizin tutarız da kardeşim ya.
on kilometre diyeyim mesela.
Aman eli, elimle ne kadar boyu var suyun. Arkadaşlar hoş geldiniz. Merhaba.
Su derin abi, boğulan olmuş orada.
Tuğçe hoş geldin kardeşim.
Merhaba, merhaba kardeşim, hoş geldin.
Gideriz daha o zaman.
Tuğçe kardeşim hoş geldin.
Yarın gidelim oraya.
Hakan sen de hoş geldin de Tuğçe kardeşimize. Benim baş moderatörlerim bunlar.
Tuğçe kardeşim hoş geldin.
Merhaba arkadaşlar. Sen de hoş geldin kardeşim. Hoş geldin de.
Hoş geldin.
Hah, ah, hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba.
Yeni gelenler arkadaşlar, bugün de yekten bir gün diyelim dedik. Köydeyiz şu anda. Köy yani şehir merkezinin köyündeyiz tabii ki.
Hasköy.
Cumartesi sürprizi diyelim.
Hasköy'deyiz. Cumartesi sürprizi mi diyelim? Cumartesi mi bu akşam ya? Oo bak cumartesi olduğunu bile
Cumartesi abi.
Cumartesi kutsal akşam manzaradayız.
bilmiyoruz bazen. Kutsal akşama karşıyız da bazen kutsallık yapabiliyoruz arkadaşlar. Yarın da şelaleden çekimimiz var.
Yarın pazar, yarın deredeyim.
Yarın derede elimle ağzımla balık tutacağım size.
Aynen.
Burcunuzu soruyor arkadaşlar. Burcunuz ne?
Balık.
Balık.
Senin ne kardeşim burcun? Burcun ne?
Benim mi abi?
Aha, burcun.
Evet.
Ben burcumu bilmiyorum ki abi.
<laughs> Nasıl bilmiyorum burcu.
İyi, bilmiyorsan iyi.
Kasım ayı abi.
Tamam, Kasım ayıymış senin.
Ben yengeç.
Hangi ay?
Benimki aslan.
Kasım ne oluyormuş abi? Söylesinler bakalım.
Kasım ne oluyor? Tuğçe attın şimdi ortaya.
Ee, arkadaşımız bilmiyor.
Biz o kadar gelişmiş, biz ilkel yaşıyoruz dedik arkadaşlar. Biz şimdi elimizde mızrak, götümüzde yaprak bulaşan adamlarız yani.
Kasım ayı hangi burç?
Kasım ayı hangi burç? Ben aslanı bileyim.
Ben de merak ettim bak şimdi.
Hadi bakalım. Sordun soruyu.
Adam burcunu bilmez mi ya?
Soktum boruyu.
Burç ne abi ya?
Niye bilsin ki adam?
Burç.
İlkel yaşıyoruz zaten.
<laughs> İlker her şey doğadayız.
Doğadayız. Kuş yakalayıp yiyeceğiz birazdan.
Kuş, kuş nerede vuracağız birazdan.
Kuş nerede? Kuşun sesine doğru.
Doğada burcun ne anlamı var abi?
Sen şu tabancayı bir patlat bakayım.
Baba tamam mı? Patladı tabanca az önce.
Eee tabanca.
Aynen.
Serbest değil mi abi?
Aynen serbest patlat. Kuş vuracağız şimdi.
Senin hakkın varsa atabilirsin kardeşim.
Kuş, kuş geçiyor.
Sıkıntı yok.
Tamam.
Mermi nerede?
Serdar'ı çek.
Mermi nerede? Mermi aşağıya gitti anasını satayım. Ha,
Bırak
Hemen götür,
ha.
şimdi.
götür gidin diyor.
Yo, burada boş fişek var.
Ha.
<clears throat> Atabilirsin, göstermeyeceğim bu sefer.
Bak yayını kapatmasınlar.
Yok yok sen e, at.
<laughs> Sen at ya. O zaten çekmiyor. Ben de çekmeyeceğim seni şimdi.
Aman Allah.
Sadece sesi geliyor yeter. Yalnız ee, şeye at.
Aman.
Aynen ormana doğru salla kardeş. Kuş saçması zaten arkadaş.
Abi bir hafta çektim bunun arasında
Oo.
Oğlum boşluğa mı koyup
neyse bir daha çekeyim abi.
Kanki boşluğa çekme aynen. Seni tüfek uzun.
omzuna koyma, boşluğa koy.
La kuşu vurma.
Boşluğa koy oğlum.
Hadi.
Patlat bir kuş at.
Kulaklarım sancı yapacak şimdi.
Vay yavrum be.
Allah.
Ne patlattı be.
Sağlam patlıyor ha. Tek kırma yok. Üf.
Aynen.
Kanki duygusalmış.
Barut kokusu da çekiliyor be.
He.
Kız e, Tuğçe kaçıncı ayın kaçıydı kardeşim?
Kasım.
Kasım.
Kasım mıydı?
Hangi ay?
on birinci ayın on yedisi.
on birinci ayın on yedisine bak Tuğçe. Şimdi bizi rezil etme adamlar yani. Oğlum sanki Jaguar mermisi mi attın? Kulağımın bir tarafı patladı anasını satayım. Nasıl bir patlattın mermiyi ya? Arkadaşlar az önce telif getirdi. Onun için silahı göstermiyorum. Ruhsatlı kanun. E, zaten daha evindeyiz.
Aynen. Aynen daha ünlü.
Ortam müsait. Öyle kuşa atıyordu arkadaş.
Kuşat. <laughs> Harbiden kuşat dedi arkadaş.
İsmail abi.
Sussana oğlum, sussana.
<laughs>
Kuşa atınca cezası yok.
Kuşat dedi.
Kuşa da öyle işte sadece avlanmak serbest.
Avlanmak serbest.
Kuşa atıyordu arkadaş. Kuş geçiyordu. Oradan kuşa açıyordu. Bunun cezası yok zaten. Kuşa atarsan cezası.
Atmacaya attım atmacaya. Bizim kuşlarımızı aldı hep.
Atmacık varmış bak. Aynen. Bizim kuşlarımıza saldıran atmacıya attık.
Neyse sıkıntı yok ya. Tek kırma işte. Bu silah. Bu silahı attı arkadaşlar arkadaş.
Oo, kaç kişi izliyor biliyor musun şu an? yirmi dört kişi izliyor.
yirmi dört kişi ne lan? bin iki yüz kişi geliyor buraya da.
<laughs> Ne diyorsun oğlum sen?
elli bir kişi geliyor saatte dakikada.
elli bin kişi.
Sorsana benim benim benim, benim bir tane şeyim varmış mı?
Tırık ne diyor?
Neyim var mı?
Nasip, nasip falan.
yirmi dört kişi ne diyor?
Kanki nasip hemen gel diye olur mu? Adam o yirmi dört kişi var diye.
<laughs> Bana bak.
elli bir kişi geliyor yayına yirmi dört.
Bana yirmi dört kişi ne diyor?
Arkadaşlar kusura bakmayın. İlkel ya.
elli bir kişi geliyor.
İlkeliyiz ya. Nasip arıyor bu adamda.
İlkeniz ya.
Gencim, bekarım.
Mızrak var elimizde, yaprak var götümüzde arkadaşlar. Nasibimizi arıyoruz. Köylü.
Ay başım ağrıdı.
Hepimiz köylüyüz, ilkeliz.
Kasım ne demiş abi?
Ne demiş?
Kasım ayı doğan akrep demiş.
Akrep, akrep
Akrepmişsin oğlum sen. Sen benimle bu saatte sana muhatap olma.
Akrepmişim.
Ama iyi çocuk, iyi çocuk, iyi çocuk. Şaka yapıyorum kardeşim benim. Biz arkadaşlar biz iyi, iyi insanları içindeyiz yani.
Abi biz Bursa'ya baksaydık oho neler var neler.
Aynen. Arkadaşlar biz iyi insanları zaten e, kötü insanlarla benim yayınımda lan demek bile atıyorum ben adam. Bunlar bile dolaşamıyor yani. Demek ki kötü adam yok demek ki.
Lan diye adamı şutluyor mu?
O tabii canım.
<laughs> Oo iyiymiş.
Lan kelimesi yaptı ya yayında. Benim kardeşim saatte değil dakikada elli bin kişi geliyor yayınım. Lan kelimesi olanı atıyoruz ki bu adamlar da kötü bir adam olsa zaten yayınımızda olmaz.
Hemen şutluyor adamı.
Sadece bugün çok sıcak.
<laughs> Çok sıcak.
Sıcak. Bugün bunalım geçiriyordum abi ben ya.
Herkes biliyor sıcak oldu. Herkes biliyor sıcak olduğunu.
Aynen kardeşim aynen.
Bir tek buraya için geçerli değil yani.
<clears throat> Sıkıntı yok la kardeşim. <clears throat>
Şimdi Antalya, Muğla, Marmaris ne yanıyordur var ya.
Adana abi yanıyordur la abi.
Kardeşim <coughs> bir tek tişörtü benim.
kırk derece sıcaklık. Adana, Diyarbakır.
Yayın yapacağım diye açtım. Sıkıntı yok. Benim de üstümde atlet olmasa gene sıkıntı yok. Yayınlarımıza çıplaklık serbest kardeş, sıkıntı yok.
TikTok'ta kabul etmiyor ama.
TikTok orası. Ben alkol her şey serbest benim burada.
He, alkolü de sigarayı da kabul etmiyor TikTok.
Hemen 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 ikaz geliyor abi.
Ben ara sıra yayın yapıyorum.
Ama YouTube'da serbest.
Orada hemen kapatıyor. YouTube'da serbest kardeşim. Dürüst.
Bunları biri izliyor mu abi?
Dürüst.
Hala izliyor ya, görmüyor musun?
Yok yok. YouTube hani derken yani baş müdür mü izliyor bunları?
yirmi altı.
Kardeşim şu an Avustralya, Amerika, Arabistan her tarafa dünya geneli canlı yayın yapıyoruz. İz katılan.
Sana ikaz gönderiyor ya.
Tamam. Şimdi katılıyor ya adam buraya.
Bunu izleyen demek ki baş müdür var diyorum ben sana.
Yok yok yok.
Bak ne izleyecek baş müdürü ya? Parasını
Tamam
Aa da
alıyor.
izliyor izliyor
ikaz gönderiyor ya.
YouTube'un parası.
izliyor izliyor. O ikaz gönderen tabii ki denet.
Ya o robot gönderiyor.
İkaz gönderen kim?
Robot gönderiyor. Robot, robot.
He robot gönderiyor.
Şimdi <clears throat> aynen.
He öyle de bana.
Robot gönderiyor.
Yasalar kura gereğinde sana bir şimdi YouTube'da alkol, sigara, çıplaklık serbest ama bir şey yapmayacağın şekilde yani ahlak, adap üzerinde biz çıplaklık fazla göstermeyi tercih eden adam değiliz.
Adam onu takip edemez. Robota bağlamış. Hmm.
Benim yayınıma gelen adam lan bile dese atıyorum ben şimdi. Yani şimdi sizi tanıdığım için e, haram erkeğin üstü de gözükmesi belirli bir yerden sonra haram. Ben haramları çok gösteren, göstermeyi seven bir adamım. Alkol ara sıra içiyorum. Onda ara sıra ben içiyorum, gösteriyorum.
Ha muhabbete bak.
Sorun yok.
Muhabbete <laughs> ne anlatıyorlar?
Muhabbet burada baba. Birazdan yayın düzelir. yirmi dört kişi var diye adam ya.
Balığa çok yarın.
Oğlum bu yirmi dört kişiden bir Tuğçe yazıyor bize ya.
Tuğçe benim moderatörüm işte.
Moderatörüm mü?
Anahtar, anahtar.
Oğlum bu yirmi dört saat YouTube'un başında mı?
YouTube'un başında işte bu insanlar yirmi dört saat.
Orada mı çalışıyor yani? İşi gücü YouTube mu yani?
Aynen benim çalışan elemanlarım bunlar aynen.
Ne amına
Benim de
Benim
koyayım?
arkadaşlar
moderatörlerim aynı.
YouTube'da yirmi dört saat lan. Bu ne zaman açsa Tuğçe orada anasını satayım. Bu Tuğçe kalkmıyor o zaman YouTube'un başından.
Aynen.
Oğlum bu robot olmasın?
Kalkmıyor bu kız. Nasıl robot? Yok la yok değil.
Bildiğin robot.
Yok oğlum yok, manyak mısın?
<laughs>
Tuğçe sadece ki robot diyor. Hakan abi selam gönder kardeşim. Bak Hakan abi de.
Sen robot değilsin lan.
Robot musun diyor.
Robotum ben diyor. Bak. He, gördün mü?
Aa robotmuş.
He ya.
Allah belanı vermesin Tuğçe.
<laughs> Robotum ben diyor.
Kaybol. De. Yok oğlum yok.
<laughs> La diyor ya robotum diyor.
Kanalın muhasebecisi oğlum ben.
O sana esprisine demiştir abi.
Aynen.
Ha, gülüyor bir daha ama.
Kanalın muhasebecisi bu. Kanalın muhasebecisi. Bak burada e, şey taliplerini bekliyor Almanya'dan. Şu da Almanya'dan taliplerini bekliyor.
Almanya'dan.
Kardeş ev var. Ev var.
Yok oğlum ben İngiltere,
Yer yok.
Almanya değil abi ya.
ben Fransa'dan istiyorum.
bugün bugün bugün
Ukrayna.
Ukrayna'dan taliplerini de bekliyor.
Ukrayna'da
Aynen.
Ben de Fra ben de bekarım.
Almanya'ya gitmeme, Ukrayna işte.
Tamam Ukrayna arkadaşlar.
Ben <laughs> Ses.
Bak dört yirmi dört oldu gördün mü? Bu daha fazlalaşır.
He. Hay canım maşallah.
Arkadaşlar bugün dağ evindeyiz. Aşırı sıcak var. Arkadaşlar da kuş yakalamaya gideceğiz kafilede. İnci, incir yaprağı.
Balık tutmaya gideceğiz.
Bir de balık tutacağız.
Balık balık.
Bu atletine bari en azından. Öteki arkadaşlar da çok misafir olduk. Şimdi adamlar da ayıp olmasın. Biliyorsunuz beni. Üstü çıplak fazla yayın yapmıyorum. Onun için onları fazla göstermek istemiyorum. Şöyle yapıyorum bazen ara sıcak. Şöyle ha. Ama bira içiyor adam.
<laughs>
Yapacak bir şey yok. Sanki
Bu sıcakta bire gider.
tuttum nefesimi, açtım nefesimi.
ha tuttu nefesini, adam içmeyi seviyor.
Hmm.
Yapacak bir şey yok. Bunu kurtaramadık zaten. <laughs> Vallahi.
Yok kesmedi, benimki açık.
Kesmiyorsa tamam, Turkcell daha çeker. Söyle bağlantını.
Bağlanmadı.
Aynen benimki açık.
En azından gidip gelmesin. Gidip geldikçe millet zannediyor kapattı yayını.
Turkcell ki Vodafone gidip gelir aynen. Aynen kapattı yani.
Ee, şeyi söyle bana. Şifreni söyle.